Peki işte hocam Rasim'le tanışıyor musun? Sever misin Rasim'i?
Hayır, hiç tanışmadım. Hiç karşılaşmadım bile hayatımda. Yani şöyle bak, Enver Aysever.
Senden senden daha zengin bir hayatım var. Ben karşılaştım.
Ha, sen daha zenginsin.
Tabii.
<chuckles> Çünkü şöyle, benim izole bir hayatım var.
Rasim'le konuştum.
Benim yaşadığım eve yürüyerek en yakın ev 20 dakika. Ben dağda yaşıyorum. Benim öyle hani sitede yaşamıyorum ben.
<chuckles>
Ben hep müstakil yaşadım. Sarıyer'de de müstakil yaşadım. Hani benim <chuckles>
Barbaros, Barbaros, ben de Rasim'le televizyonda karşılaştım. Özel hayatımda oturup.
İşte tamam, o da bir site ama. <chuckles>
<chuckles>
Yani tanımıyorum.
Ay,
Tanımak da kısmet olmasın yani.
belli de olmaz. Heykeli dikerken açılışa seni çağırabilir.
Tamam işte kurdeleyi nereden keseceğine bağlı ama o zaman o.
Vallahi kurdelenin yerini sonra konuşuruz istersen.
Tamam, ucunu tuttururuz keser, ne olacak yani. <chuckles>
Hadi bakalım. Sana iyi uçuşlar.
Tamam.